Alo.
Alo.
Efendim.
Mustafa, hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Mustafa, bu geçen seninle konuştuğum kadın vardı ya.
Evet efendim.
Arkadaş ya bunları niye burada hala şey yapıyorsunuz?
Haklısınız efendim. Doğru.
Ne, hem bana haklısın diyorsun hem burada tutuyorsun.
Uygun bir şekilde ilgileneceğiz.
Bunları biz bunları sürdürmek için burada tutacağız ya.
Yani o yanlış oldu o şey. Haklısınız.
Sonra bu yazılar sizin kontrolünüzden geçmiyor mu ya? Siz her yazıyı koymaya mecbur musunuz?
Yani orada bir şey oldu efendim. Yani ihmal oldu. Haklısınız.
Nasıl ihmal oldu ya? Siz bu gazeteye bakmıyorsunuz arkadaş ya. Siz bu yazıları gözden geçirmiyorsunuz ya.
Bakılıyor. Hayır, bakılıyor efendim. Bazen şeyler oluyor.
Yani sizin, affedersin yani burada işin editoryal yönüne bakan kim? Kim bunları edit ediyor?
Bakılıyor efendim. Tepeden tırnağa bakılıyor. Fakat bazen yazarların şeyi oluyor.
Bakılıyor ya.
Bir kaprisi oluyor. Yani onu bir idare etmek gerekiyor.
Şuna bak ya.
Ya
Yani bana onun hakaret etmeye hakkı mı var ya? Kim o ya?
ilgileneceğim efendim.
Seviyesi.
Gündemimizde yani konuşuyoruz.
Hak sillesini bilmem atmaya kendine vekaleti kim vermiş? Hakkın tokadını atma yetkisi onda mı?
Yanlış oldu.
Ona mı verilmiş bu?
Yanlış oldu efendim. Bu konuyu yani ilgileneceğiz şimdi.
Yani bu lafı söylerken kendisine yeryüzünde bir uluhiyet şey yapıyor adeta.
Yani olacak şey.
Alıyor. Bir yetkiyi alıyor. Öyle bir görevi mi var onun?
Olacak şey. Olacak şey değil. Haklısınız. İlgileneceğiz onunla efendim. Yani gündemde benim zaten. Siz söylemeseniz de gündemimizde bizim efendim.
Ya ama tamam, ne zamandan beri gündemde?
Yeni oldu. Bu şey oldu yani çok
Hadi bunun ilk değil canım. Her zaman yaptığı iş bu. Televizyonlarda aynı şeyi yapıyor. Buralarda yapıyor.
alakadar. Peki. İyi günler.